Nasrettin Hoca ve Zamanda Yolculuk. Bir gün Nasrettin Hoca kendini bir zaman makinesinde bulmuş. Makine onu tarihin derinliklerinden alıp modern dünyaya getirmiş. Hoca etrafındaki teknolojik harikalara bakarken hayretler içinde kalmış. Telefonlar, bilgisayarlar ve otomobiller hocanın kafasını karıştırmış ama aynı zamanda ona yeni maceralar için ilham vermiş. Robotla tanışma. Hoca sokakta yürürken bir mağazanın önünde durdu. İçeride insan gibi hareket eden bir robot gördü. Hoca şaşkınlıkla içeri girdi ve mağaza sahibine sordu: "Bu metal adam nedir evladım?" Mağaza sahibi gülerek cevap verdi: "Bu bir robot hocam. Ev işlerini yapabilir, sorulara cevap verebilir." Nasrettin Hoca robota yaklaşarak ona bir soru sordu: "Ey metal adam, neden hep ciddi duruyorsun?" Robot programlandığı şekilde ciddi bir sesle cevap verdi: "Çünkü ben bir robotum ve duygularım yok." Hoca robota gülerek: "Peki ben de sensin, duygularım yok diye mi ciddiyim?" Hocanın esprisi mağazadaki herkesi güldürdü. Hoca robotla bir süre daha konuşarak onunla dost oldu. İnternet ünlüsü olmak. Hoca gençlerin elindeki telefonların sürekli hareket halinde olduğunu fark etti. Onlardan birine yaklaşıp sordu: "Bu sihirli kutularla ne yapıyorsunuz evladım?" Genç, Nasrettin Hoca'ya sosyal medyanın ne olduğunu anlattı ve hocaya bir hesap açmasına yardım etti. Hoca, eski zamanlardan kalma esprileri ve hikayeleriyle kısa sürede internet fenomeni oldu. Videoları milyonlarca kez izlendi. Herkes onun zeka dolu esprilerini ve bilgece sözlerini konuşuyordu. Uzay yolculuğu. Hoca, bir gün televizyonda uzay yolculukları hakkında bir program izledi. Heyecanla uzay ajansına giderek astronot olmak istediğini söyledi. Ajans çalışanları gülümseyerek hocaya bir uzay simülasyonu sundu. Hoca simülasyon sırasında ağırlıksız ortamda takla atmaya başladı ve yanındakilere: "Bakın, ben de eşeğimle uzaya gitmeyi düşünüyordum ama galiba eşeğim burada uçamaz." Ajanstakiler kahkahalarla güldü ve hocanın mizah dolu yaklaşımını çok beğendiler. Hikayenin dersi: Zaman ve mekan ne olursa olsun, zeka ve espri gücü her zaman insanların kalplerine dokunur. Yeni teknolojiler ve keşifler eski bilgeliklerle birleştiğinde harika maceralar ortaya çıkabilir. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Lütfen.